بشراك اليوم يا عمري.
Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli kardeşler, bir önceki dersimizde e, evimizi inceliyorduk. El-Beytu, ev bir. E, bugün inşallah ikincisini inceleyeceğiz. Beytun ev demekti. E, darun da ev demek. Gurfetun oda, matbahun mutfak, hammamun banyo. Eyne sorusunu zaten biliyoruz. Mesela eyne tedrusu, nerede ders görüyorsun? İşte diyorduk ki edrusu e, fi teallem thumme tekellem veya işte eyne teskunu, nerede oturuyorsun? Eskunu fi Ankara, eskunu fi e, İstanbul gibi eyne sorusunu e, biliyorduk. İşte eyne Ahmet, e, Ahmet nerede? Huve fil beyti, o evdedir. Yani evin içinde, oradaki d da bulunma hali dedik ve e, bazı örnekler çözdük. E, buralara sizler e, yapacaktınız. İnşallah bugün e, evin ikinci kısmını göreceğiz. E, kelimelerde sahnun tabak, sabun, sabun, sıfır, sıfır, sura resim demekti. Yine da'nun koyun, dabbun e, Allah alem kertenkeleydi. Diftaun kurbağa, e, doyufun da e, neydi? E, misafirdi. Peki. Bugünkü dersimizde evde işte yatak, döşek, yorgan e, bunları öğreneceğiz. Serirun yataktır. Yani yatak demek aslında döşeğin e, üzerine konulduğu şey. Döşeğin üzerine konulduğu şey. Yani şurası, şu kahverengi kısım yatak olarak geçiyor. Serirun. Firaşun döşek demek. Mesela ayette de geçiyor. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا. Bakın buradaki firaş, Allah Azze ve Celle yeryüzünü döşek gibi kıldı değil mi? Bir döşek gibi. E, ilerleyen dönemlerde belki mahiyeti daha da iyi anlaşılır ama genel manada böyle ufuğa baktığımız zaman yeryüzü döşek gibidir.
Firaşun yatak. İşte çağrışım yöntemleri dedi ki ayette işte firaş orada aklınızda kalsın. Visadetun yastık. Lihafun da e, yorgan demek. Şimdi artık müennes müzekker diyecektik. Serirun müzekker, firaşun müzekker, visadetun müennes, lihafun müzekker bir kelime. Burada da eyne sorusuyla devam ediyoruz. Ama şimdi bir harfi cer öğreneceğiz. Üzerinde nasıl diyeceğiz? Yani ala üzerinde demek. Bunu öğreneceğiz inşallah. Eynel lihaf? Lihaf nerede? Lihaf neydi? Geldik. Lihaf neydi? Lihaf yorgan demekti. Bize neyi soruyormuş? Yorgan. Tamam. Eynel lihafu? Lihaf nerede? El lihafu yorgan. Alel visadeti. Visade neydi? Geldik buraya. Visade yastık. Tamam. Yani el lihafu alel visadeti. Tamam. Pratikte ne diyeceğiz? El lihafu alel visade. Ee, yorgan yastığın üzerinde. Bunu e, örneklerini çoğaltabiliriz. Mesela e, kitabın üzerinde defter olsun. Diyeceğiz ki eddefteru, yani neyin üzerindeyse onu söylüyoruz. Eddefteru alel kitabi. Veya kitap masanın üzerinde olsun. El kitabu alel mektebi. Örnekleri çoğaltabiliriz. Ne kadar kelime öğrenirseniz bu kalıbı oraya uygulayabilirsiniz. Ama önemli olan ilk söylediğimiz kelime bu şekilde dammeli merfu okunur. Çünkü onu işte kesralı yapacak, fethalı yapacak bir şey yok. Ama ikinci, yani önüne harfi cer gelen kelimenin sonu ne olur? Böyle mecrur okunur. İstisnalar dışında mecrur okunur. E, kesralı okunur yani. Eynel visadetu? Visade nerede? Visade neydi? Yastık. Yastık nerede? Firaşın üstünde değil mi? O zaman el visadetu alel firaş. Tamam. Peki firaş nerede? Eynel firaş? Firaş nerede? El firaşu alel seri. Yatağın üzerinde. Şimdi kahverengi kısım yatak. Es-seriru. Onun üstünde firaş var. El firaşu. Onun üstünde el visadetu. Yastık var. Tamam. Eyne serir? Yatak nerede? Bak işte yatak bu. Tamam. Bunun üzerine döşek geliyor. Onun üzerine de yastık geliyor. Eyne serir? Yatak nerede? Es-seriru yatak alel mektebi. Masanın üzerinde. Yani ala harfi ceri kendisinin önüne gelen ismi ne yapar? Bu şekilde mecrur okutur. Bunu da e, bilmemiz gerekir. Ala harfi ceri, tamam. Ala harfi ceri ne manası vardır? Ale üzerinde. Tamam. Üzerinde manası vardır.
Et-tedribat, alıştırmalar. Sil ne demekti? Birleştir. Beynel kelimeti, kelimenin arasını birleştir. Neyle birleştir? Ve sureti, resmi. Lihafun yorgandı. E, yorganı bulacağız. Serirun yatak, visadetun yastık, firaşun döşek. Unzur bak ve kul ve de ki kema fil misal. Unzur bak ve kul de ki kema fil misal, misaldeki gibi. Bak misalde, de, da manası verir. Misalde ki gibi ve kul de ve bak. Eynel lihaf? Lihaf neydi? Lihaf e, yorgandı. Ne diyeceğiz? El-lihafu alel visadeti veya el-lihafu alel visade. Tamam, sonunu e, sakin okuyacağız. Yani yorgan, el-lihaf alel visade, yastığın üzerinde. Eynel visadetu? Visade nerede? Visade neydi? Yastık. Ne diyeceğiz zaman? Siz yapıyorsunuz burayı. El visadetu alel firaşi. Tamam. Eynel firaşu? Döşek nerede? El firaşu. Bakın merfu başlıyorum. El firaşu alel mektebi. Bakın ale kendisinden sonrakini kesralı yaptı. Eyne seriru? Yatak nerede? Es seriru alel mektebi. Mantık bu. Da koy demekti. Alamete. Bakın bu fiildir değil mi? Da. Emir fiilidir. İnşallah ileride görürüz. Ee, bir uygulama yap diyor. Alamet koy diyor. Bakın alamet koy dediği için sonu fethalı okunmuş. Yani bir fiil, bir fiil neye müdahale ediyorsa, neyi işletiyorsa, yani fiilin e, vuku bulduğu şey neyse biz buna mef'ul diyoruz ve fethalı okunuyor. İstisnalar dışında bu şekilde okunuyor. İnşallah ilerleyen dönemlerde de yeme içmede bunu göreceğiz. Fis sureti münasibeti, münasip olan resimlere şu alameti koy. Eynel lihafu? Lihaf yani yorgan. Yorgan nerede diyor? Alel kursiyyi, sandalyenin üzerinde. Öyle mi? Yo, demek ki uygun münasip değilmiş. Alel firaşi, firaşın döşeğin üzerinde, doğru. Çarpıyı koyduk. Yine sizler yapıyorsunuz. Eynel visadeti, yastık nerede? Hiç buraya bakmadan Eynel visadetu dedi bize biri. El visadetu alel kursiy.
Biz buradan e, soru çıkartabiliriz. Mesela eynel visadetu, yastık nerede? El visadetu alel firaşi. Yastık döşeğin üzerinde. Peki eynel firaşu? Tamam, burada da onu sormuş. Ee, yatak nerede? El firaşu alel seriri. Yani alel seriri. Alel seriri L harfini okumak doğru değil. Bunu niye geçiyoruz elif lam takısını? Çünkü S harfi e, nedir? Şemsi bir harftir. Biliyorsunuz harfler Arapçada ikiye ayrılıyor bu kısımda. Şemsi harfler, kameri harfler. Kameri harflerde el takısı önüne geldiği zaman bu L'yi okuruz. Ama şemsi harflerde burayı ilk harfi şeddeleriz. Mesela alel kursiyi ke kameri bir harf olduğu için. Zaten dile e, ağır gelmemesi için Araplar bunu yapmış yani. Mesela alel seriri demek zorlanıyor insan. Ama alel seriri zorlanmıyor. Veya e, K'yi burada şey yapsak, e, şemsi okusak ale kursiyi bu sefer şeddeli de zorlanıyoruz. Yani aslında ne kadar metin okursak, ne kadar e, Kur'an-ı Kerim okursak, hiç bilmesek dahi o kelime şemsi mi kameri mi dile ağırlığından ve hafifliğinden tespit edebiliriz. Eyne seriru? Yatak nerede? Es-seriru alel mektebi. Evet. Tahaddis amma fi sureti. Bu sura yani suret hakkında konuş diyor. E konuşalım. Önce siz e, videoyu durdurun. Kopya çekmeden yapmaya çalışın. Hani neler var? İşte yatak onun üzerinde, o masanın üzerinde, o sandalyenin üzerinde diye. Mesela birkaç tane ben söyleyeyim. El visadetu alel kursiyyi. Sandalyenin üzerinde yastık. Veya e, el lihafu el lihafu e, alel kursiyyi. Lihaf yani e, yorgan masanın üzerinde. Veya bunun üzerinde bir e, döşek olduğunu düşünelim. E, el firashu el firashu ale seriri. Tamam. İşte burada ne diyebilirsiniz? Sandalye yerin üzerinde diyebilirsiniz. Masa yerin üzerinde, yatak yerin üzerinde. Yer neydi? Bilatun değil mi? Mesela e, el, el, es-seriru es-seriru alel bilati. Tamam. E, yatak neyin üzerinde? Yerin üzerinde. Evet. Bunların Arapçalarını inşallah yazın. Evet, dersimiz e, bu kadar inşallah. Yeni kelimeler: tairatun uçak, tomatim domates, tiflun çocuk, tuyurun kuşlar.
Evet. Tabyun, e, özür dilerim. E, zabyun, geyik, zahrun sırt demektir. Tamam mı? Zahr. Bununla ilgili de ayet-i kerimeler var. Zillun gölge. Bu da ayet-i kerimede geçiyor. E, zufrun tırnak. Bu da e, Allah alem geçiyor. Evet. En'am suresinde olması gerekiyor. Tırnaklı hayvanlarla ilgili öyle hatırlıyorum. Yahudilere yasaklanan. İnşallah ilerledikçe e, kanalımızda da metin çözümlemeleri, bununla birlikte işte i'rab çalışmaları olacak. Bunlar temel. E, eğer çalışırsanız Allah'ın izniyle e, ileride e, daha üst seviye dersler geldiği zaman bu derslere bakıp duygulanabilirsiniz yani. İlim böyle bir şeydir. Başı acıdır ama sonu tatlıdır. Ee, umut ediyorum ki herkes Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dilini öğrensin. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği dili öğrensin. Özellikle fasih bir şekilde. Bir sonraki dersimizde ise inşallah evimizdeki aletlere e, bakacağız. Bu kadarıyla iktifa ediyoruz. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Dua bekleriz.
بشراك اليوم يا عمري.